La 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 la. Evet, şimdi arkadaşlar size bir gösteri yapacağım. Hop hop. La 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 la. Bekleyin şimdi. Nerede? La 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 li la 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 li li la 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 li li la la ka ka a la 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 li la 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 li li la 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 li la li la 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 li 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 la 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 li la la li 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 la li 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 la li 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 li. Gördünüz? Bekleyin. Bir daha şunu yapacağım. Bakın bir şunlara bakın. Bir de ona bakın. Li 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 la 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 li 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 ka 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 li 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 li. Bu da bizim favori dans. Ay ay, erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez, ay basmaya gelmez. Eller eller oynasın, ay eller oynasın. Evet, şarkımız bir kadar diziye geçirebilir miyiz? Ay kolum ağrıdı. İçeri geçiyoruz. Bu hastalanmış, hastaneye gelmiş. Diğerleri de o kadarmış. Maç günü ee, hastalanmış. La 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 la. Pardon pardon pardon. Pardon. Çok pardon arkadaşlar. Çok ama çok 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 pardon. Çok pardon. Hemen. Daha bu arada dizilere başlamamış gibi olsun. Çık çık çık. La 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 la. Li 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 li. Li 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 li.
Hmm. Şu ilaç. Lütfen. Kalp dinleyiş. Bunlar. Hmm, iyi. Kalbiniz sadece biraz hızlı atıyor. Şu ilacı için geçer belki. Lütfen şu ilacı da için. Bekleyin. I Q seviyenin. Hayır, ben senin I Q seviyen. Çat şurayı lütfen. I Q seviyesi. Ağzınızı açın. Oh. Hatta bu. Serum bağlar. Uyur bu. Afra adlı kızın yakınları. Arkadaşıyım. Kankasıyım. Arka, e, abisiyim. Babasıyım. Hayallerim bana verin. Hmm, evet. Biraz kalp atışı hızlanmış. Yani çok yürüyemeyecek gibi. Bugün maç var. Akşam. Ama maça maalesef giremez. İyileşme durumuna göre yani. Neyse siz gidebilirsiniz. Bunlar giderler. Hmm. Afra da. Evet. Kalbimizi dinleyelim. Biraz yavaşlamış. Akşam olur. Hemen gelir. Gayet iyisiniz. Çıkabilirsiniz. Yakınınıza, yakınlarınıza haber verin. Yok, sağ olun. Hemen imzaları alalım. Sadece birkaç ilaç içmem lazım. O kadar. Tamam Afra Hanım. Hemen. İlaçlarınız için. Bu benim için iyidir. Hadi görüşürüz. <clears throat> Yani şimdi burada hikaye biraz değişiyor yani. Bekleyin, ben bir atletimi koyacağım. <laughs> Kankiler sizinle yani kaç iki senedir buradayız. Yani önünüzde atletimi koymam sorun olmaz galiba. Hayallerim acı benim. Şimdi Afra geç kalıyor. Onlarla beraber gelemiyor maalesef. Onlar formalarını giydi çıktı derken Afra gel, e, taksi buluyor. Onlar çıktı. Maç oynanmaya başladı. Birinci yarısındalar. İkinci yarısında da kaybedecek gibiler. Afra geliyor. Ve onlar kazan. Üç kişi çocuklar. Hadi yaparsınız. Tamamdır. Sen burada değilsin ama.
Hmm, neyse abla, senin için yapacağım bunu. Forvet oyuncu olacağım senin için. Ben hazırım. Suyu almıyorsun maalesef. Diğerlerini bak. Forvet almaya çalışıyorum. Tamamdır. Hadi çıkabiliriz. Hepsi çok üzgündür. Çıkarlar Afrika'da. Çıkmışlar bile. Benim suluğum. Şu kıyafetler. Ah, onu unutmuş. Canım arkadaşım. Maskesini takmayacağım. Sesi duymaz onu. Meyve suyu boşalt. Boşaltır meyve suyu. Hadi o zaman çıkma vakti. Çıkar ama çoktan onlar maça başlamıştır. Yürüye koşarak gittiği için yetişemez. İkinci yarıya gelir. Bir buldur, iki buldur, üç buldur. Fenerbahçe ile yarışacaklarmış. Fenerbahçe okuluyla. Okullarını temsil edemezse onlara ceza geliyormuş. Bildiğiniz okuldaki cezalardan kütüphanedeki kitapları ya toparla, onu yapsın mutlaka. Ah be forvetlerim, forvet! Sizin burada ne işiniz var? Çekilin be. Forvetlerim, forvetlerim. Hadi be forvetler. Talisca. Neyse çok Fenerbahçeli'ye dönmeyelim forvetler falan. Yani. Oğlum bunlar niye oturuyor gibi? Onlar da olmamış ama bunlar da olmamış. Hı hı. Talisca. Evet. İç sesler kontrol. Maç başladı. Evet, şu an maç berabere gidiyor. Bu arada şuradan takip ediyormuş gibi düşünün. Evet. Kim kazanacak? İzliyoruz. Ah. Kırmızı takım aldı bu turu. Evet, baştan oynuyoruz. Evet, devam ediyor maç. Maç devam. Şu an izliyoruz. Mavi takım önde. Kırmızı takım önde.
Mavi takım kazandı. Mavi takım üç olur. Ve mola veriyoruz. Mola. Kaybediyoruz, kaybediyoruz. Mola bitmiştir. Herkes kalkabilir. Karşı oyuncu da yapmamış. Arkadaşlar, yani ben o kadar sanarım ki böyle yapmış olabilirim. Karşıda eh, mavi var. Fenerbahçe'nin nasıl olsun? Bu var, bu var. Son bir tane daha erkek bulsak. Bir dakika, hemen erkek diyoruz. Ah. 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 İkinci yarı başlar. Evet. Şu an mavi takım önde. Ama hala kırmızı takım kaybediyor. Bir de kaldılar. Bu asansörün içindeymiş düşün. Suluğun geldiğini fark etmezler. Evet. Topu yanlış yere attı. Aa, Sara. Ya da doğru. Herkese çalım atarak gol atar. Uuu, Afra geldi. Neymiş? Çalmalarınız boşaymış. Hadi ağlama, oyna lan. Şaşırtıcı bir hareket. Karşı sağ. Sen geçiyorsun görevli. Ee, sen kaleciliğe geç. Sen de burada dur. Orta saha ben. Evet, şu an herkes planını yapıyor. Karşı sağ. Sen geç. Merhaba. Hay ben seninle benim. Siz de orta saha. O tarafa geçiyor. Aynı etkinliği uyguluyorlar resmen. O, bir dakika. Kaleci o. Kale önü koruması o. Orta sahalar başlatıyor. Çalım atıyor Afra. Ve attı. Ona geldi. <laughs> Top ona geldi. Ve gol! Kurtaramaz. Bana bırakın, siz geri geçin. Geçin, geçin. Hemen hemen hemen. Ön koruma, ön koruma. Hadi başlatın. Ve atar. Atar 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 atar. Tuttu. Atıyor, attı. Afra, Afra herkesin içinden geçiyor çalımlayarak. Hop hop ve gol!
Üç üç ağlama, devam et. Ağlama koçum. Abi bu sefer bende başlatma sırası. Atar atar atar. Ah, atar. Atar ne? Ben de bilmiyorum. Atar. Attı ve gol. Süre bitti normalde ama beş dakikada ekleniyor. Ağlama helal, ağlama. Bize pas bırakmadı. Atıyor. Yükseğe gidiyor top. Afra'nın kafasında. Önüne geçiyor. Alperen. Attı top ve gol. Beş canım. Ne oldu? Beş kere koyduk. Üç işe yaramıyormuş. Değil mi? Hadi o zaman yallah. Hadi yallah. Ah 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 şarkısı çıkar. Ve maç biter. Yakala kanka. Yakala. Woohoo. Ve piu. Gene gol. Aga biz. beş üç. Kızım sen hastanede değil mi? Yo, iyileştim geldim. Doktor tamam der, ilaç içtim geldim. Hay ben sen ne ara geldin? E suluğu nasıl biz fark etmedik? He, hakem, hakem ayarladı bunu. Hadi bakalım. Biraz daha yapmasın. Hadi gelin gelin. Hakem gel. Hakem. Gelin yanıma. Ya kanka. Hadi. Bakalım. Bir, iki, üç. Fener ağlama şarkısı çalıyor. Fener ağlama. Yani Fener'i seviyorum da çok sevmiyorum ya. Koydunuz bu sefer. Hay ben bak sana başlarım, üzerine uçarım buradan, ebeni ta ederim bak. O tamam. Cimbom ağlama da şarkısı. Duymuyorum, duymuyorum derken.
Bir dahaki maça bekleriz. Evet. Bir dahaki maça iyi hazırlan da gene yenilin. Tamam mı? Hazırlanmadık ama yendik. Sorun sizde, bizde değil. Gol sorunumuz var ya. Gol atıyoruz. Adamlar hiç bakmıyor önüne. Adamlar yana bakıyor. Kim gelmiş kim gitmiş. Müdürünüz bile gelmedi lan, sizi sevmiyor. Benim müdürüm pardon burada. Başka okulun grubuna girdiğin için senin müdürün başkası oldu. Artık bu okulda değilsin canım. Efendim. Efendim.
Orada acı biber de dökül.
Tamam anneanne. Bekleyin arkadaşlar. Ben ağlama. Arkadaş gitti.
Koy şöyle. Orada biraz şey var, burada var. Sonra da bir biber var. Biber. Koy yere, koy yere. Aç kızım, o da hemen bir şey.
Üzüm alayım mı?
Al kızım, al koy. Tamam danışayım. Sanki burnum olmayacak bazı. Şeyim benim.
Ben değil mi?
O da.
Ben tabağa koydum onu.
Kuru tabak.
Aa, hatırlayamadım ya. Fener'in kaç yıldızı vardı arkadaşlar? Üçtü galiba ya. Oyunu. Üç yıldızlı. Geçen bir formacıya gittim. Üç yıldızlı Fener forması. Altı yıldızlı Galatasaray, altı yıldızlı Galatasaray forması satıyordu.
O. Benim de içim rahatladı, orada dans ettim ben. Hiç kimseye çaktırmadım dans ettiğimi. <laughs> Yani yapan teşekkürler formayı yapana. Neyse. Kanka sen, ee, sen nasıl yanlış yer atmayı becerdin? Bilmiyorum. Hakem gözüyle işaret etti. Ben de bakarken attım yanlışlıkla. Hakeme teşekkür ediyorum beni aldığı için. Sonradan. Allah ne demek. Neyse hadi gelin. Gidiyoruz. Tamam. Susluklar. Babası yanlışlıkla suslukları karıştırır. Al abi sen sulu. Al kızım, bu da senin suluğun. Hadi o zaman çıkalım. Dün dün dün. Yani güzel. Kaşınızı oraya tam başlangıç yerine e, işaret parmağınızla baş parmağınızı koyun. Sonra sağ sola hareket ettirin, çok iyi oluyor. Hmm. Ne yediğimi bilin. Bayağı çiğnenen. İki rengi vardır. Biri mor, biri de yeşildir. Çekirdeklisi de vardır. Çekirdeklisi de vardır. Bu nedir? <laughs> Tane tanedir. Boncuk gibi dizilir. Salkımları olur. Bu nedir? Şimdi anlayan anladı aga. Anlamayan anlama, anlamaz. Anlayan anlar. Söylediklerimden hiçbir şey anlamadınız. Bu arada babanı nasıl yapmışım? Ay bu arada arkadaşlar karpuz vakti geldi mi? Şu an bizim orada çok yağmur yağıyor. <laughs> Neredeyim diye sorarsanız Konya. Aha. Şaka şaka Konya'da değilim. Uludağ'dayım.
İzmir'in dağlarında çiçek. Çocuklar yerlerde yaşıyor, kız erkek yapıyorum. Abra. Alperen. <clears throat> Alex. Sara. Evet komutan. Evet komutanım derler. Komutan mı? Al sen şunu. Sen şunu al. Sen de şunu al. Sen de şunu al. Efendim. Efendim. Neyse arkadaşlar böyle bu kadar olsun. Hepinize bay bay. Telefon şarja takacağım da şarjım.